Siz de alın.
Tanrı seni korusun. Sana nazarların hiçbiri değmesin güzel kızım.
Tanrı sizi hiç ayırmasın.
Hadi kalan yiyecekleri de dağıtalım. Shlok, şurada biraz oturalım mı?
Bir bilsen seni ne çok sevdiğimi. Seni gülümserken görünce unutuyorum bütün dertlerimi. Dağılıyor endişelerim. Üstümdeki bütün stres. Her şey yok olup gidiyor bir anda. Seni gülümserken görünce benim de gülesim geliyor birden.
Aa, bu gece ay çok güzel değil mi?
Keşke bu an sonsuza dek sürse.
İkisinin de dışarıda olduğuna eminim, birlikteler. İkisi de hayatını yaşıyor. Yaşasınlar bakalım. Ama bu iyi bir şey. Benim için iyi. Önce odalarına göz atayım ve o altınlar gerçek mi değil mi onu öğreneyim.
Nerede bunlar?
İşte benim sevgili lokantam. Lütfen üzülme. Bir günde popüler olmak o kadar kolay bir iş değil. Biraz sabretmen gerekiyor. Öte yandan sen benim süperstarımsın. İnan yarın bir sürü müşteri gelecek. Bu yüzden üzülme artık.
Lokantanla mı konuşuyorsun?
Aa, evet.
Verdiği cevabı biliyor musun? Bayan Hasta, eğer siz benim başımdaysanız ben neden endişe edeyim efendim? Siz merak etmeyin, ben ne derseniz yapacağım. Yarından itibaren hanımefendim yürümeyeceğim, uçacağım.
<laughs> Sen delisin. <laughs>
Hasta sen böyle gül diye ben her şeyimi veririm. Seni gülerken görünce günün bütün yorgunluğu uçup gidiyor.
Ve seni gülümserken gördüğümde dünyam bir anda aydınlanıyor. Gidelim mi?
Nerede? Tanrı aşkına. Nerede olabilirler? Onları bulamıyorum. Şu çantaya bir kez daha bakayım.
Kahretsin. Yoksa Asta yanında mı götürdü? Belki de. Apsara'nın gözünden hiçbir şey kaçmaz Asta. Ve şimdi senin gerçek yüzünü kahramanıma göstereceğim canım. Ben olsam Tanrı'ya dua ederdim. Çünkü gerçekte bu altınlar sahteyse o zaman benim kahramanımın hayatından sonsuza dek çıkmak zorunda kalacaksın. Sen aradan çekilince işim daha kolay olacak. İkinizi ayırma işini kendime görev edindim.
Hadi gidip yatalım. Biraz dinlenmeliyiz. Yarın erken kalkacağız. Shlok, vakit hayli geç oldu. Uyan hadi. Lokantayı açmamız gerekiyor. Hadi kalksana. Shlok? Shlok? Benden önce mi kalkmış? Fena değil hasta. Sevgili kocam sorumlu bir insana dönüştü. Bu harika. Aa, boş ver. Düşüneceğim yerde hazırlansam iyi olacak. Bu şekilde bir şey elde edemem. Zaten çok geç kaldım. Shlok çoktan hazırlanmış olmalı. Oysa ben koyun gibi uyuyakalmışım. Tanrım, hadi hasta. Çabuk ol. Gidip lokantayı açmalısın. Pekala. Önce yatakları toplayayım.
Shlok, bırak onu. Temizliği ben yaparım. Bu işler sana göre değil. Lütfen kendine iyi bir iş bul. Bunları bana bırak. Bu işi sevmediğini biliyorum.
Evet. Bu tür işleri sevmiyorum. Ama senin sabahtan akşama kadar çalışmanı da sevmiyorum. Fakat ne yapabilirim ki? Bunu kendin istedin. Ben size yardımcı oluyorum çünkü senin mutluluğun benim mutluluğum demek. O iş için endişelenme. Ben bir şeyler bulacağım, para kazanacağım.
Ama nasıl para kazanacağız? Dünden beri bir müşteri bile gelmedi. Bu şekilde işleri nasıl yoluna koyacağız? Lokanta işini nasıl sürdüreceğiz? Sanırım çok çalışmaktan beynim durdu.
Öyleyse ellerinle düşünmeye başla hasta, bir fikir bulacağına eminim. <laughs> Şaka yaptım, şaka. Bana şu hurdacının adresini verir misin acaba?
Neden? Buraya gelip bir sürü yemek mi yiyecek?
Sen lütfen dediğimi yap ve gerisine karışma. Hurdacının adresini ver bana.
Tamam, olur. Şu yolu köşeye kadar dümdüz takip edeceksin. Köşeden döndüğün zaman biraz ileride bir dört yol ağzı göreceksin. Oradan sağa döneceksin. Sonra ileride kocaman bir bina göreceksin. Hurdacının yeri o binanın bitişiğinde. Ama oraya neden gitmek istiyorsun?
Tamam. Bırak ben de kafamı kullanayım. Senin kocan olmak zekamı daha da keskinleştirdi, merak etme.
Shlok neyin peşinde? Tanrım, onun görevi kendine iyi bir iş bulmak. Shlok bu işi nasıl halledecek?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.